Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. E Y T'liye fark ödemesi, hem milli gelir artışı hem Temmuz zammı. Milyonlarca emeklinin ardından E Y T'liler, gaziler ve emekli güvenlik korucularına yeni bir müjdeli haber daha geldi. Muharip gazilerin asgari ücret seviyesine çıkarılan aylıkları ile güvenlik korucularının yedi bin beş yüz liraya yükseltilen aylık farkları bugün hesaplara yatıyor. E Y T kapsamında emeklilik bağlama işlemi tamamlananlara fark ödemesi de yapılıyor. S S K'dan emekli olanlar, bir Nisan on yedi Nisan arasındaki farkları, Bağkurlular da yirmi beş Nisan'a kadar olan farkı alacak. Emekli olacakların aylığına milli gelirdeki artışla birlikte Temmuz zammı da yansıyacak. bir Nisan itibarıyla emekli S A Y L I Y O R L A R. Aylık bağlama işlemi tamamlananlara birikmiş tutar ödemesi de yapılıyor. Mevzuata göre Mart ayında başvuranlar bir Nisan'dan itibaren emekli sayılıyor. Son tarih yirmi beş Nisan. E Y T kapsamında S S K'dan emekli olanlar bir Nisan on yedi Nisan arasındaki farkları, Bağkurlular da yirmi beş Nisan'a kadar olan farkı birikmiş olarak alacak. Muharip gazilere sekiz bin sekiz yüz kırk yedi lira yatacak. İstiklal Madalyası verilen, Kore Savaşı ve Kıbrıs Barış Harekatı gazileri ile üstün başarı ve gayretle vatana hizmet edenlerle hak sahiplerinin asgari ücret seviyesine çıkarılan aylıklarının tamamı ve yedi bin beş yüz liraya çıkarılan güvenlik korucularının emekli aylıkları bugün hesaplara yatıyor. Aylıklar bir Nisan iki bin yirmi üç tarihinden geçerli olacak. Vatani hizmet tertibinden bağlanan aylıkların sosyal güvencelerinin olup olmadığına bakılmaksızın, tüm gazilere asgari ücretin net tutarı ödenecek. Bu kapsamdaki gaziler ile dul eşine ödenen aylıklar net asgari ücret esas alınarak hesaplanacak. Böylece Mart ayı itibariyle ek ödeme dahil iki bin dokuz yüz altmış bir lira aylık almakta olan gazilerin bir Nisan'dan itibaren ek ödeme dahil sekiz bin sekiz yüz kırk yedi liraya, hayatını kaybedenlerin dul eşlerine yüzde yetmiş beş oranı esas alınarak ödenen aylık iki bin iki yüz yirmi liradan altı bin altı yüz otuz beş liraya yükselecek. Güvenlik korucuları ve vefatları halinde hak sahiplerine bağlanan emekli aylığı en düşük yedi bin beş yüz liraya çıkarıldı. Bu düzenlemeler kapsamındaki tüm vatandaşların bir Nisan iki bin yirmi üç tarihinden geçerli olarak oluşan aylık farkları yedi Nisan itibarıyla hesaplara yatırılacak.
E Y T'lilere Temmuz zammı da var. Bugün itibariyle E Y T şartlarını yerine getirmeyenler de prim gün, çalışma süresi dolduğunda dilekçe vermeye hak kazanacak. Emeklilik dilekçesini zam dönemi olan Temmuz ayından önce ya da sonra da başvuru yapılsa zamlı maaş hakkı saklı olacak. Memurların emekli aylık zammı aktif çalışanların maaş artışına endeksli olup Temmuz ayı önce ya da sonrasında emekli olsalar da yeni zamdan yararlanabilecekler. Kamu çalışanlarının emekli ikramiyesi ise dilekçe verilen tarihteki maaş katsayısı ve ek göstergeye göre hesaplanıyor. Bu nedenle on beş Haziran tarihinden sonra emeklilik dilekçesi veren kamu çalışanlarının ikramiyeleri, Temmuz ayındaki zamlı memur maaşlarına göre hesaplanacak. S S K'lılar için ise kıdem tazminatı tavanı artışında bir değişiklik olmadığı için emekliliği hak ettikten sonra Temmuz ayını beklemesi gerekmiyor. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.